Merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile yeniden karşınızdayım. Bu sefer çizim, yemek gibisinden herhangi bir video değil. Bu sefer sizlere e, evde en ucuz fiyata sigara nasıl içilir tarzında bir video çekmeyi düşünüyorum. Bu video akabininde ise e, pipo nasıl içilir videosuyla karşınızdayım. Şimdi neden böyle bir video çekiyorum? Şu an piyasadaki en ucuz sigara on iki lira. Uzun L M alabilirsiniz, iki bin alabilirsiniz, on iki lira buna verirsiniz. Kesmez. Zaten piyasadaki tekel sigaraların çoğunun kesmemesini biliyorsunuz. Ee, biz kendimiz geçtiğimiz sene üniversite birinci sınıftan itibaren kendimiz tütünü kendimiz alıp kendimiz sarmayı denedik. Bunun hesabını yapmazdık. Ucuza geliyor falan derdik. Bayağı ucuza geliyor derdik. Ee, kendimiz bir karton tütün alırdık. Paketi yedi liradan almış olurduk. Ucuza gelirdi yani on iki lira olduğu dönemde. E, kendi kendimize dedik, e, bu adam yedi liradan satıyorsa bunun maliyeti ne kadar olabilir? Bunu bir deneyelim dedik. Gerçekten ucuza geliyormuş maliyeti. Bir karton makaron alıyorsunuz. İçinde iki yüz tane makaron oluyor. Makaronun ne olduğunu size göstereyim. Makaron şu boş sigara tüpleri oluyor arkadaşlar. Şuradan bakabilirsiniz. İçi boş sigara tüplerine makaron deniliyor. Makaronu fiyatı e, tütüncülerde yirmi beş liraya bulabilirsiniz. Ben çok fazla sigara içiyorum, bir senelik tütün ihtiyacımı karşılayacağım derseniz Facebook'ta e, bu makaron ve tütün satışları yapan gruplar var. Ya biz yirmi beş liradan alıyoruz. on karton alırsak iki yüz elli liraya denk gelir. Adam on beş liradan satıyor. on karton alırsanız yüz elliye denk gelir. Tabii toptan alım yapmanız gerekiyor böyle şeylerde. Ben size e, sonra e, tekel iki bin beş tütünümüz var. Bu tütünü tercih etmememin sebebi, ya piyasada çok fazla tütün var. Adıyaman tütünü e, tütün kullanıcıları zaten biliyordur. Adıyaman tütünü içerseniz boğazlarınız bir süre sonra e, haşat olur. Doğru kelime o mu bilmiyorum ama. Yani biz bu tütünü bulduk. Hem boğazlarımızı yakmıyor hem e, kesme anlamında gerçekten iyi. Adıyaman tütünü, evet, kesme konusunda Adıyaman tütününün kapışamayız sonuna ama ya gerçekten bir sigara içtiğinizde en az bir, bir saat falan sigara içme gereksiniminde bulunmazsınız. Ya hele tekel sigara içiyorsanız, hafif bir tekel sigara içiyorsanız bunu içtikten sonra ya sigara aramazsınız. Ben size bunu sarımını göstereyim. E, biz kendimiz alıyoruz işte. yirmi beş liraya bunu alıyorum ben. yirmi beş liraya bir karton makaron alıyoruz. E, on beş liralık tütün. Ya bu azaldı tabii. Kullandım ben bunu birazcık. on beş liralık tütün bir karton makarona ideal. Yani bir karton dediğim on paket sigara. E, on beş liralık ondan alıyoruz. E, yirmi beş lira makarona verdim. Ne oldu? kırk lira fiyat oldu.
E, on paket kırk liraysa bir paketi ne kadara gelir? dört liraya. E, yedi liraya tütüncüden almak var. dört liraya almak var. Arada gerçekten büyük bir fark var. Ya tabii toptan alırsanız bu daha da ucuza inebilir. iki üç liraya kadar paketi sigara içebilirsiniz. Ve kalitesiz şeyler olmaz. Ben iki bin beş yüz tütün kullanıyorum demiştim. Ya bunu benim aldığım tütüncüde fiyatı yüz altmış lira ve tütün sarmak için size bir makine gerekiyor. Şöyle bir makine kutusu kutusundan çıkartalım. Şöyle bir makine gerekiyor size. Bu tütünü sardığımız makine. Ben size konuyu fazla uzatmadan tütünün nasıl sarıldığını göstereyim. Videodan önce paketi açmam gerekiyormuş. Ve hala kameraya mı bakacağım, kendime mi bakacağım ikileminden çıkamadım. Kameraya baktığımda kendimin ne yaptığını falan görmüyorum. Ama ne kadar tütün koyacağım falan muhabbetine gelirseniz alıyorsunuz. Şöyle bir, bir tutam tütünü aldık. Makineye koyuyorsunuz arkadaşlar. Ben tabii bunu koyayım, halledeyim. Ondan sonra size ne kadar tütün koyduğumu göstereyim. Tütünü koyduktan sonra üstüne birazcık bastırın. Fazla bir efor sarf etmenize gerek yok. Makine zaten kapatıyor. Şöyle şu kadarcık bir tütün var üstünde. Kamerayı yeniden koyalım. Tütünü şey yaptıktan sonra makinenin kapattınız. Kapattıktan sonra isterseniz şöyle tütünün kenarında kalan şeyleri bir kenara attırın. Makaronumuz var. Makaronu tabii birazcık ezilmiş bir makaron var. Hafiften düzeltiyorsunuz. Makinenin şurasında bir uç var. Makaronun da ucundaki boşluk. Şu şekilde makaronu sokuyorsunuz. Tabii makaronlar ezilmiş, birazcık sokamıyorum. Makaron bayağı ezilmiş, birazcık değil. Bu makaronlara dikkat edin. Gerçekten kırılganlar. Şu şekilde soktum ben bunun burasını. Üstünü kapatıyorsunuz. Bu kapattığınız yerde bir tutkaç gibisinden bir şey var. Tütünü koyup kapattığınızda yapmanız gereken tek şey şu sigarayı şöyle çekin. İçine her şeyi almış oluyor. Çıkartıyorsunuz. Kapağını açın. Kapağını açtıktan sonra size bir tavsiyem. Tütünü tutun. Geriye doğru hareket ettirirken birazcık çekin. Bakın arkadaşlar. Tütün hafiften çıkmış oluyor. Diğer türlü yaptığınızda tütün dökülecek şekilde kalıyor. Bir adet sigaramız var. Gerçekten ucuz fiyata denk gelmiş. Bir sigara, yani kesen bir sigara oluyor. Ee, sizlere yine e, bir şey vereyim. iki bin beş reklamı gibi oldu bu da. Bir tüyo vereyim. Bunları sardıktan sonra e, tütüncülerde bedavaya verilen poşetler var. Eğer tütün içiyorsanız yeniden bilirsiniz ya da yanınızda tütün içen bir insan varsa. O poşetlere bu tütünleri koyabilirsiniz. Ya bu sardığınız sigaraları koyabilirsiniz. Ağzı açık kaldığında, yani herhangi bir pakete koyayım, ona koyayım falan filan muhabbetine getirdiğinizde gerçekten tütün bir süre sonra hareketten dolayı dökülmeye başlıyor. Ya şu kadarcık bir hareket yapsam bile tütün dökülecek yani. Bakın tütün dökülüyor şu an.
İkinci bir şey vereyim. O poşetleri koyduktan sonra ne olur ne olmaz demeyin. Çok fazla sararsınız. Birkaç gün beklemek zorunda kalır. Bir hafta beklemek zorunda kalır. Benim önerim ya sardıktan sonra buzdolabına koyun. Bunun nemli kalması lazım. Kuruduğunda tütün gerçekten içilmeyecek seviyeye geliyor. Ya boğazlarınızı haşat edersiniz cidden. Ya ben yirmi gün hastanede yattım. Bu ya bundan dolayı mıdır bilemem ama yani gerçekten öksürük probleminden dolayı. <laughs> Tabii koronavirüsüyle alakası yok bunun. Bu ne zaman oldu? Nereden baksam bir üç ay önce falan oldu. Ve tütünü aldığınızda tütünün ağzını asla açık bırakmayın. Dediğim gibi tütün kurur. Tütünün ağzını kapat. Tütünün ağzını kapatın. Bunu da ağzını kapattıktan sonra buzdolabına koyun arkadaşlar. E, tütün kısmını burada bitirelim. Eğer sorunuz olursa bunları bulamıyorum, nereden alabilirim gibisinden. Ya herhangi bir tobacco shop'tan, tütüncüden bulabilirsiniz bunları. İkinci videomda size göstereyim. Nedenini anlatayım. Biz bir ara arkadaşımla, ya ben bayağıdır pipo içmek istiyordum. Ya gerçekten güzel duruyordu ve tütünleri ya vişneli, çikolatalı falan filan. Ya yorumlarını okuyorum. Diyor ki ben ya bildiğiniz vişne yiyorum ve aynı anda içime duman geliyor ve nikotin ihtiyacımı karşılıyorum. Gerçekten çok güzel oluyor bu. E, düzgün tütünü bulabilirsiniz tabii Türkiye'de. Makaron, e, e, pipo tütünleri yasaklanmış. Bu yüzden kaçak yerlerden bulabiliyorsunuz. Ya da tütüncülere gidin, deneyin. Ama tütüncüden denedikten sonra lütfen dikkatli olun. Gerçekten kalitesiz şeyler satabiliyorlar. Yani ne zaman aldık? Biz bu pipoyu aldıktan sonra Kaptan Black'in vişneli tütününü aldım. Kokladığımızda gerçekten mükemmel bir vişne kokusu var. Tütününü dolduruyor mu abi? Yakıyor. Karşıma ne çıkıyor? İğrenç bir tat. McBain'in e, vanilya bal aromalısından aldık biz arkadaşımla. Yine aynısı. Yine iğrenç bir tat. Ya tütüncülerde satılan, tabii bunun ne kadarına yirmi beş gramına otuz lira para veriyorsunuz. Ne kadar içimlik? on iki on üç iç-, içimlik, e, tütün veriyor bu size. on iki on üç için içim başına iki lira vermiş oluyorsunuz. Tabii biraz sonra bunun da matematik hesabıyla karşınızda olacağız. Tütüncülerden, e, kübo tütünü dediğinizde size tütün verir. Ya tütüncülerin çikolatalı tütün olarak sattığı tütün aslında kübo tütünü olarak geçer. Kübo tütününü birazcık Adıyaman tütününü karıştır-, karıştırırsanız yine az önce gösterdiğim gibi bunu da sardığınızda gerçekten içimi çok hoş bir sigara karşınıza çıkar. Denemenizi tavsiye ederim eğer sigara içiyorsanız. Şimdi pipo içimini göstereyim. Pipo hepinizin bildiğiniz gibi şöyle bir şey. Ya tabii şurası açılabiliyor. Şunu kapatalım. Pipoyu nasıl doldurursunuz? Pipo öyle bam güm doldurulacak bir şey değil. Bam güm doldurursan pipo bozuldu.
<clears throat> Tütünümüzü alıp koydum şöyle. Şöyle bir tutam tütün aldım koydum şöyle. Birazcık daha alalım. Tabii bu pipo tütününde kullanılması gereken tütünlerden değil ama fark etmez. Nikotin ihtiyacınız varsa ya da kesmesini istiyorsanız. Ya bunu videolarda belirtmiş ki ilk seferinde bir miktar tütün alın. Tütünü birazcık koyun. Tütünü birazcık da koyduktan sonra en alta koyduğunuz kısma hafif bir şekilde bastırın. Çok hafif bastırın. üç seferde yapıyorsunuz. İkinci kısımda birazcık daha aynı aldığınız tütün kadar alın. Bunu az önce bastırdığınızdan birazcık daha sert bastırın. Üçüncü aldığınız kısımda ise yine aynı aldığınız kadar alın. Bunu bayağı sert bastırın. Bastırdıktan sonra ya benim elimde yanan bir çakmak olmadığı için inşallah YouTube tütün ve tütün ürünlerim kullanımından dolayı videoyu kaldırmaz. Alıyorsunuz. Çakmak yanacak mı bilmiyorum. Yanıyor. Yanmıyor. Çakmak yanmıyor arkadaşlar. E, içimini nasıl anlatayım size? Başka bir yoldan yakarız. Bir dakika arkadaşlar. Ateşimizi yaptık. Hafif hafif çekiyorsunuz bunu ilk başta. Bunu nasıl söndüreceğiz? Bunu nasıl söndürebiliriz? Şunu şöyle koyayım. Masayı yakmaz inşallah. Bunu sürekli çekmeniz gerekiyor. Şunu şu kısmını. Ben bunu aslında başka bir şey göstermek için yapmıştım. Burada yani mangal yapmak gibi sayılır. Közü dağıtmanız gerekiyor. Közü dağıttığınızda gerçekten güzel bir şey çıkıyor karşınıza tabii. Benim elimde güzel bir tütün olmadığı için sürekli pipo içemiyorum ben. Ve bu pipoyu size göstermemin sebebi ya sigarayı azaltmak istiyorsunuzdur ya da farklı bir şey arıyorsunuzdur. Biz bu pipoyu, bu pipoyu ilk aldığımızda öyle mekanlarda oturduğumuzda bakıyoruz. Abi paketten bir saatte beş altı sigara çıkıyor. Çünkü muhabbet esnasında sigara yakıyorsunuz, yakıyorsunuz, yakıyorsunuz.
Tabii bu pipo ilgi isteyen bir şey arkadaşlar. Bunu da size söyleyeyim. Ya e, nerede kalmıştık? Mekana oturuyorsunuz. Bir saat beş altı sigara gidiyor. E, öğrencisiniz. Çok fazla sigara demek yanınızda arkadaşlarınız oluyor. Ona vereyim, buna vereyim, şuna vereyim. Tamam. Verelim vermesine de yani ne kadar ucuza gelirse gelsin. Yani bu da cebimizden giden e, çok az bir para olarak kalıyor sizin yani. Biz bunu aldık. Deneyelim diye mekanlara otururuz. on on beş dakikalık içim sağlıyor bu size. Tek seferde yakıyorsunuz. on on beş dakika boyunca muhabbet ederken içebiliyorsunuz. Belirttiğim gibi ilgi istiyor. İşte yine aynı şeyi söyleyeceğim. Yeniden tekrardan söylüyorum. Bunu alıyorsunuz. Yani ben bu kadar keseceğini bilmiyordum. Günde beş kez yakıyoruz. Yani aşırı yak, aşırı yakıyoruz. Sigara içelim, boşver sigara içmeyelim, pipo içelim diyoruz. Yurtta odadayız. Ya çıkıyoruz bir işte az önce gösterdiğim gibisinden bol bir şekilde tütünümüzü dolduruyoruz. Yakıyoruz, içiyoruz. on on beş dakika içiyoruz. Muhabbetimizi yapıyoruz. Çayımızı yapmış oluyoruz. Çayımızı içiyoruz falan derken gerçekten çok fazla kesen bir şey. Yani günde dört kez için, beş kez için sigara içmenize gerçekten gerek kalmaz. Yani ben bir zamanlar sigarasız kaldım. Param yok. Yapacak bir şeyim yok. Baktım odada pipo var. Tütün var mı? Birazcık da tütün kalmış. Ya iki günümü pipo içerek geçirdim. İki günde iki paket, iki buçuk paket, üç paket kadar sigara içen ben. İki günde birazcık pipo içerek tütün ihtiyacımı karşıladım. Şu hala yanıyor. Pipomuz da hala yanıyor demek isterdim. Sönmüş. Ya dediğim gibi ilgi göstermeniz gereken bir şey. Pipoyu nereden aldın diye sorarsanız ya biz pipoyu tütüncülerden aldık yerden. yirmi lira falan para verdik. yirmi lira için ya gayet ideal bir kullanış. İnternetten alabilirsiniz. İnternetten daha ağzı büyük, daha güzel şekilde olanları var. Birazcık araştırırsanız gerçekten ucuz fiyata ve güzel tütünler bulabilirsiniz. Tütününüzü içtikten sonra size bir önerim daha. Şunu, şu kısmı her zaman açılır. Bunun bu kısmını bir şey bulun. Ben az önce yaktım bunu. Her şeyi bununla yapacaktım. Şu kısmını, şurada içeride bulan kısmını, şu kısmını şu şekilde birazcık temizleyin. Çünkü burasında bir sıvı gibisinden bir şey kalıyor. Bu bir dahaki içişinizde temizlemezseniz gerçekten kötü bir tat bırakır. Tütünü boşalttıktan sonra şu tütün haznesini gerçekten güzel bir şekilde boşaltıp temizlemeniz lazım. Gerçekten e, kesen bir şey. Sigarayı bırakmak istiyorum derseniz alın, kullanın bunu bir hafta için. Sigarayı aramayacaksınız, cidden aramayacaksınız. Günde iki gün şundan için. İçersiniz. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Yine uzun bir video oldu karşınızda.
Yeniden <laughs> like atmanıza gerek yok diyordum. Like atın. <laughs> Yani bu kadar izleyen insan varsa, burayı duyan ya da daha önceki videolarımda buraya kadar gelen arkadaşlar varsa like atmayı unutmayın. İzlediğiniz için gerçekten teşekkür ederim. Yeni videolarla karşınızda olacağız. Teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. İyi günler.